Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Şimdi şeytan her şeyi değerlendirir. Süfyânlar da esasen şeytanın bir numaralı çıraklarıdır. Şeytan değişik insanlardaki ruh haletini değerlendirir. Mesela bir yerde insanlar servet ve gınaya erdikleri zaman ben şimdi bunu nasıl değerlendireyim buna karşı? Karun gibi hel min mezid diyeyim. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِ فِي زِينَتِهِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ اِنَّهُ لَذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. O saltanat, debdebe, ihtişam, kervan, karvan, sarvanlarıyla çıkıp çalım çattığı zamanda saf sürüler. Keşke bizim de böyle olsa falan derler. Malum ehli ilim de diyor ki Allah'a sığının, yani o hiçbir şey değil. Akıbeti görüyorlar. Çünkü فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ. Onu müşahede ediyorlar. Belli bir dönemde insanın o duygusunu köpürtür. Hel min mezid dedirtir. Bir tane bir yerde köşk yaparlarsa ya falan şehirde de bir tane olsun. Mesela Kahire'de var yani, Nil'in başka bir yerinde daha niye olmasın yani? Amnofisler, Ramsesler, İbn-i Şemsler böyle kocaman kocaman ahramlar yapmış. Orada niye benim bir villam olmasın? Hazır böyle Firavun'un dediği gibi ayağımın dibinde böyle Nil çağlayıp duruyor. Neden içinde benim birkaç tane filom olmasın? Bir yerden bir yere böyle kervanlar gibi esasen çaldığım ettiğim şeyleri taşısın. Servetle böyle vurur yani. Din, diyanet adına, dinde derinleşme adına, Allah adına marifette derinleşme adına, marifette derinleşe derinleşe muhabbet ufkuna ulaşma adına, muhabbette derinleşe derinleşe aşkı iştiyak ufkuna alışma adına nasıl hakiki müminler hel min mezid daha yok mu? Peygamberle diz dize gelip oturduğu zaman o zevk-i ruhaniyle mest oluyor. Peygamberin inziva fırçasıyla fırçalanıyor. Birdenbire kendini Ebu Bekirler gibi, Ömerler gibi, Osmanlar gibi, Aliler gibi duymaya başlıyor.
Ve onu tadınca hel min mezid diyor, daha yok mu? Hazreti bir ayet-i kübrada ifade ediyor. Hel min mezid. Zannediyorum böyleleri Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini müşahede ettikleri zaman bile, çünkü o namütenahidir. Yuhidu ve la yuhadu bihi. Her şeyi kuşatır her şeyiyle ama katiyen kuşatılmaz. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Dolayısıyla orada bile Cenab-ı Hakk'ın cemalini Allah'ım biraz daha, Allah'ım biraz daha, Allah'ım biraz daha. Çünkü Cenab-ı Hakk'ı mahiyeti nefsül emdiyesine uygun ihate etmek mümkün değildir. Herkesin idrak ufku itibariyle insanı bayıltacak, kendinden geçirecek bir güzellikle tecelli edecek. Yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve darbin min misali. Feyensevnen na'ime izâ ra'avha feyâ husrâne ehlel i'tizali. Gördükleri zaman bayılıp geçecek cennet nimetlerini arkada huriler varmış, gılmanlar varmış, ayağının dibinde Nil çağlıyormuş, filolar gidiyormuş, saraylar varmış, hepsini unutacak. Orada Allah'ım daha yok mu, daha yok mu demesine mukabil, tamamen kendini bu servet çağlayanla yelken açmış insanlar, bir daha da çoğu itibariyle geriye dönmeye fırsat bulamazlar. Bütün sahiller silinir gider onların nazarında. Orada daha yok mu, daha yok mu, daha yok mu diyerek hafizan Allah boğulabilecekleri bir yere kadar sürüklenir giderler. Yine benim şair arkadaşımın ifadesiyle isyan deryasına yelken açmışım, kenara çıkmaya koymuyor beni. Bir isyan deryasına yelken açar ki servetle kenara çıkmaya koymaz artık onu, onu, onu.